Geldik 11. soruya. Rakamları farklı diyor. 4 basamaklı 6 ABC sayısı için 5'te bölümünden kalan 3. Son basamak 3 ya da 8 5'te bölümünden kalan 9 4 ile tam bölünüyor. Son iki basamak çift olmalı. Sonu 3 olan bir sayı 4'e bölünemez. Demek ki 6 AB 8 sayısıymış. Bu C'nin 8 olduğunu not ettik. 9'a da bölünecek, 4'e de bölünecek. Bunu asla unutmayalım. Bir kere sonu 8 olduğu için 4'e bölünebilmesi için B'nin 0, 2, 4, 6, 8 olması lazım. Peki bu toplamın 9'a bölünebilmesi için sayılar toplamı 9'a bölünebilmeli. B 0 olduğunda 6, 8, 14. A sadece 4 olabiliyor. Bakın her durumda 6, 8'i, 6, 8'i. A bu olmadı. Neden? Rakamlar birbirinden farklıydı. B'nin 6 olduğu durum işin içinden çıktı. B'nin 8 olduğu durumda işin içinden çıktı. 6, 8, 14, 2 daha 16, 18 için 2 olmalı. Bakın bu da gitti. 8, 12, 6 daha 18. Bakın bu durumda A 0 ve 9 olabildi. 2 durum oldu. Şu ortadakini de sildiğim zaman bu kadarcık ihtimal var. A eksi C'nin en büyük değeri. Hangisi yanlıştır diyor. Gelin E'den gidelim. Madem eleyerek gidelim. Tüm şıklara bakalım. Şimdi A artı B. A 9, B 4 olursa maksimum 13, C de 8, toplamı 21 oldu. B eksi A'nın mutlak değeri iki farklı değer alır diyor. 4 eksi 0'dan evet 1 4, 0 eksi 4'ten 4, 9 eksi 4'ten 5. Evet iki farklı değer aldı. Mutlak değer A eksi B'nin en küçük değeri 4 eksi 0 4, 4. En küçük 4 olabiliyor. Yanlış. B eksi C'nin en küçük değeri 8 eksi 0 değil 8 eksi 4'ten 4. En küçük değer 4. En büyük değer 8 gitti. A eksi C'nin en büyük değeri evet 0'a 8'den 8. Bu da doğru. C şıkkı sorunun cevabı. Bölme bölünebilme ile mutlak değeri birleştirmiş. Yani arkadaşlar soru tipi, soruyu nasıl soracaklarını değil ama hibrit ilişkileri mutlaka yakalayacağız. Özellikle onlu matematik denememizi çözenler sınavdan sonra konuşacağız arkadaşlar. Ömer'in hesap makinesinde tuşlanan rakam karekök değerini alıyor. Ömer karekökçü, sen ne yapıyorsun? Bu da karesini alıyor arkadaşlar. Yani Ömer 1'e basıyor. Sayının karekökü 1. 9'un karekökü 3 değil mi? Kök 9 3 diye çıkıyor. Artı kök 4 2 diye çıkıyor. Kök 9 3 diye çıkıyor. Bak 49 tuşladığını zannederken 23 tuşluyor. 40 kök 4 2 0 0. 13 23 20'yi tuşluyor. 56'yı topluyor. Osman ne yapıyor? 8'i tuşluyor. Karesini alıyordu Osman'ın makinesi. Şu kutuya x diyelim. Eksi x tuşluyor. X kare 1 tuşluyor. 1'in karesi. İkisi de aynı sonucu buluyor. Ya bu da 56'ya eşitmiş. 65'ten 56 çıktı. X kare karşıya gitti. X kare 9. X 3'müş. Basit bir soru bak. Kutu sembolü 3'müş. Basit yani. Evet, bir modelleme çarpanlar ayırma sorusu her an sorulabilecek bir kalıp. Bakalım ne yapacak. Planda kare şeklindeki salon. Salon kare peki. Evin alanının yarısıymış artı bilgi. Kare yani tam şuradan ikiye bölüyor kardeşim aslında.
Mutfağın alanı banyonun alanının 2 katı, salonun alanının 3 katı. Salonun alanı 9x kare artı 18x artı 9. Bu hangi sayının tam karesi? Bunu hemen 3x artı 3'ün karesi diye gördüysen süper. Yani şu an 3x artı 3 olduğunu yazdıktan sonrası bitti. Bak buranın tamamı da 3x artı 3 olacak. Şimdi diğer bilgilere geçebilirim. Kare şeklindeki mutfağın alanı banyonun alanının 2 katıymış. Aha, birer kenarları ortak. Demek ki burası A ise şurası 2A olmalı. 3A 3x artı 3 ise A dediğim şey x artı 1'miş. Bakın kenar uzunluklarını da yazabildim. Burası x artı 1. Burası 2x artı 2. Zaten mutfağın alanını istiyor. Mutfakta kareydi. 2x artı 2 ise bir kenar. 2x artı 2'nin karesi 4x kare artı 8x artı 4'tür. Mis gibi bir soruydu arkadaşlar. Öncüllü sorular arkadaşlar geometride de matematik problemlerinin içerisinde de sorulabilir bir mantık. Öncüllü sorular aklınızda bulunsun. Her gün aynı miktarda ekmek dilimi dağıtılıyor. Öğrencinin tabldotuna dörder dilim konulursa 6 kişiye hiç ekmek kalmıyor. Yani x öğrenciye değil de x eksi 6 öğrenciye dörder dilim koyabiliyoruz. Ya da üçer dilim koyuyoruz x öğrencinin her birine 24 dilim artıyor. Sonuçta ekmek dilim sayısı sabit. Sınıftaki sıra mantığının değil mi? Eşi bir soru. 4x eksi 24, 3x artı 24. Arkadaşlar x 48'miş. Yemek yiyen 48 öğrenci varmış. X öğrenci sayısıydı. Peki 48 çarpı 3, 144, 24 daha. Toplam dağıtılan ekmek bakın 168'miş. O da doğru. 168 ekmek dağıtılıyor. Her öğrenciye ikişer dilim ekmek konulursa 48 çarpı 2 96. 168'den 96 çıktığı zaman 72 kalır gerçekten. 72 dilim ekmek artar. Üçü de doğru. Basit bir soruydu. Onu söyleyeyim ama bunun zor formatı gelebilir, aklınızda bulunsun. Soru 15. Boyları birbirinden farklı birer tam sayı olan 7 cücenin her biri 80 santimetreden düşük ve 90'dan büyük değil. 80'den düşük değil, 80 olabilir. 90'dan büyük değil, 90 olabilir. Ya bu Pamuk Prensesler 82, 83 şöyle yazayım. Ya ben çözüyor olsam bu soruyu böyle yapmam da sizin için tek tek yazıyorum işte. 89. Son tekrar kamplarını bu arada beraber yapacağız tüm derslerde. Son Mayıs-Haziran ayını kapatırız. Tüm hem limit, türev, integral, olasılık o konuda da haberiniz olsun. MSÜ için bir kamp yaptık biliyorsunuz. Onun da videosunu paylaşacağım yakında. Pamuk Prenses'in boyu da 7 cücelerden herhangi birinin boyu. Şimdi arkadaşlar bakın. 7 cücenin boyları birbirinden farklı. Tam sayı bak, bu aklınıza bulunsun. Pamuk Prenses ile 7 cücelerden herhangi birinin toplamı 200 santimetreden küçük ve 220'den büyük değilmiş. Yani şimdi 120 santim en küçüğü seçsek bir kere en az 120'ymiş. 200'den küçük değil çünkü en az 200 olabilir diyor. 90'ı seçsek, en uzunu seçsek Ya da 80'i seçip 220'den uzun olmadığını söylesek, değil mi? 90'ı seçtiğim zaman 220'den büyük olmadığına göre ne olabilir arkadaşlar? Bir kere 180'i burada seçtiğimiz zaman değil mi? 200'ü geçiyor. 90 ile birleştirdiğimiz zaman 210 olabiliyor. 220 santimetreden büyük olmadığına göre en uzun 90'ı seçerse olsa olsa 130 santimetre olabiliyor. Doğru mu? 120'den 130'a, 120'den 121'den değil mi? 129'a 9 tane, 130 10, 120 11 tane sayı var. Pamuk Prenses'in boyunun 130 ile 120 arasındaki tüm sayılar, tam sayılar 11 tane olduğunu söyleriz. Bakın bir tane böyle kesin soru gelecek TYT'de. Beni hatırlayın. Bu videonun altına yorum yazın. Metin, şekil, metin, şekil, metin. Biz buna Big Mac diyoruz. Hamburger soru mantığı mesela şu. Açıklama, şekil, soru. Biz buna iki kat sorular diyoruz. Bu da Big Mac menü. Ölçmeyi biraz daha zorlaştırdığı için bu tarz sorular sorulmaya başlanacak. Haberiniz olsun. Biz basitini koyduk. Hazırlıklı olun. Senin ön hazırlığını yapıyoruz. İki şekli yorumlamayı. Şimdi depodaki araçları Emrah Murat yüklemektedir. Depoda bulunan sayaç aracın kalan yüklenme yüzdesini gösteriyor. 8 saat çalıştı sayaç kalan yükleme %60. Kardeşim 8 saatte %40'ını yaptıysa Emrahcığım 1 saatte Emrah 1 saatte 8'e bölün %5'ini yapar. %5 yapar. Tamam. Daha sonra Murat'la Emrah 3 saat beraber çalışıyorlar. Zaten kalan yükleme %60'tı. 3 saatte açarsa Emrah %15 daha yapar. Emrah %15 daha yapar. Ama ne kadar kalmış? %36. Şimdi %60'tan 36 çıkar, %24 yapılmış. Bu %9 nereden geldi? Ha, bunu da Murat yaptı. Murat bu %9'u 3 saatte yaptı. Demek ki Murat 1 saatte ne kadar yapabiliyor? %3 çalışır. Şimdi buna göre Murat kalan işi tek başına çalıştığı zaman kaç saatte bitirir? %36'yı. Kardeşim 12 dediniz biliyorum ama %3, %3 T saatte yapar. T 12'dir. İşte bu kadar. Bak basit bir soru. Şimdi bir en az en çok problem sorusu gelecek bir tane arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bunları özellikle söylüyorum ki yani sınavdan sonra ne yaptığımızı tamamen anlayabilelim diye. Yoksa direkt soruları çözer geçeriz. Mehmet amca 48 litre sütten ya 4 kilogram peynir. Bak şimdi kardeşim. 48 kilo süt dursun. Şimdi 1 kilogram peynir demek ki 12 litre süt istiyor. Çünkü 4 kilo peynir yapabildiğime göre 48 litre sütten. 6 kilo tereyağı, 1 kilogram tereyağı için 8 litre süt lazım. Doğru mu? Şuraya peynir, tereyağı, kaymak gidelim. 48 litre sütten 3 kilo kaymak, 1 kilogram kaymak, 16 litre süt sayın seyirciler. Peki peynir, tereyağı, kaymak sırasıyla 60, 80, 180 TL. Peki.
Şimdi arkadaşlar 48 litre ile 4 kilo peynir, 6 kilo tereyağı, 3 kilo kaymak yapmıştık. Bakalım 48 litre sütten kaç para kazandık? 6 kere 4 240 TL, 6 kere 8 480 TL, 3 kere 180 540 TL kazanmışız. En karlı kaymak. Mehmet amca 340 litre sütü var peki. Tamamını kullandı. Peynir, tereyağı, kaymaktan en az birer kilogram yaptı. En fazla kaç lira gelir elde eder? Kardeşim bak. Basit düşün. Şimdi 12 litre sütle 1 kilogram peynir yap. 8 litre sütle 1 kilogram da tereyağı yap. Tamam mı? 20 litren gitsin, 320 litren kalsın. 16 litreden, tamam mı? T kilogram ne yaparsın? Kaymak yaparsın. Çünkü 1 kilogram için 16 litre süt lazım. 20 kilogram kaymak yaptın. 1 kilosu 180 liradan 20 çarpı 180 buradan 3600 TL kazandın. Ama 1 kilo peynirden de 60 lira, 1 kilo tereyağdan da 80 lira kazandığın için 140 lira da oradan kazandın. 3740 lira elde edebileceğin maksimum gelir. Bence çok zor bir soru değil, dürüst ol. Evet, geldik böyle bir soruya. Bir tırın hızıyla taşıyabileceği yük arasındaki ilişki. Peki bu tır 30 ton yükle. Bak şurası 30. Eğim ne? 80 bölü 40 20. Bakın eğim bilgisini kullanıyoruz. Tık tık. Tamam mı? Şimdi şurası 30 ise kardeşim burası 60 olmalı. Doğru mu? Ha, demek ki hızım 20. Bir saat yol gidiyor. Hem 1 saat gittim. Bir saatte 20 kilometre gittim o an. Hızım 20. Sonra yükünün 2 bölü 3'ünü boşaltıyor. 30 tonu 3'e böl 10. 2 ile çarp 20 tonunu boşalt 10 ton. Ha, bak 10 ton kalan 10 ton. Tık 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 tık. Şurasının 20 olması lazım bu sefer. 80 eksi 20 60. Hızım 60. 3 saat daha gittim. 6 kere 3 180 kilometre gittim 3 saat. Bu iş boyunca ortalama hızı. Ortalama hız bak önemli. Ortalama hız her an sorulabilir. Toplam yol bölü toplam zaman. 200, 180, 20 daha 200 kilometre gittim. Bunu 3 artı 1 4 saatte gittim. Ortalama hızım 50 kilometre. Vay be, ne güzel soru bak. Birçok konuyla alakalı tekrar yaptırabilmek için bu soruları özellikle koyduk. Bakın 19. sorudaki hikaye diyalog sorusu da sorulmayı çok muhtemel. MSÜ'de sormasa TYT'de sorulur, haberiniz olsun. Bir diyaloğun içerisindeki matematiksel bilgi bakalım. TYT denemelerindeki matematik netlerinin Ocak, Şubat, Mart'taki değişimi verilmiş. Bak Ocak gözükmüyor X, Şubat gözükmüyor Y, Mart Y. Mart ayında yaptığı net sayısı olan 30. Bu 3 ayda yaptığı toplam net sayısı. 30 artı Y artı X'in yüzde kaçıdır? Böyle bulacağım. Cevap ne? Öğretmene mesajla gönderdi öğrenci. Hocası dedi ki hocam sorunun cevabı E'ymiş.
Yani 60 bölü 100 yani 6 bölü 10 yani 3 bölü 5'miş son cevabı. Peki. İyi de Ocak ve Şubat ayını göremiyorum demiş hocamız doğru olarak. Öğrenci de demiş ki hocam Mart ayında önceki aya göre netimde %100 artış oldu. Yani Y değerim, tamam mı? Y değerim hocam 15. %100 arttırdım, 30 yaptım. Yani 30 bölü 45 artı x. Paydaya direkt 45 artı x yazabilirim. Vay be, demek öyle. O zaman şunu buraya alıyorum. İçler dışlar çarpımı 5 kere 30 150 eşittir 3 çarpı 45 135 artı 3x. 3x 15, x 5'miş. Ocak ayı için görünmeyen kısımda 5 net yazıyormuş demek ki. Maşallah çalışkan bir çocuk sürekli netlerini artırıyor. Deneme çözeceksiniz, sizin de artacak. Geldik 20'ye. İkinci partın son sorusu. Bakın soruların metinlerindeki anlaşılırlığa ne kadar dikkat ettiğimizi görüyor musunuz arkadaşlar? Akıyor gidiyor. Yani beni hiç zorlamadı beynime soruların algılanması. En çok dikkat ettiğimiz şey bu. Yukarıdaki gibi numara alınmış 6 tane kare ardışık numaralı 2 tane kare komşu olacak şekilde yerleştiriliyor. Örneğin yukarıdaki söylenene uygun 2 yerleştirmeyi görüyorsunuz. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gördünüz mü? B artı E 6'ymış. Yani şu 2 şu 4 olsa 1, 2, 3 bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 mesela. E, D neymiş? 6, F neymiş? 3. 6 bölü 3 oranı nedir? 2'dir. Yani söyleneni anlamanın ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Şekil okuma. Ben nasıl bir şekil okutacaklar ne bileyim. Ama örneği hızlı algılayıp bunu hızlı çözüme dökebilenin kazanacağı bir sınav olduğunu söyleyeyim. Üçüncü parta geçiyorum. Bakın diğer öncülü sorumuz.